Şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi Teşekkürler. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Valimiz Erol Karamollaoğlu'nu arz ediyorum. Sayın Velilerimiz, sizleri de salona alabilir miyiz?
Tamam, atacağız, hep beraber atacağız.
Sonra ben de
Sen yap, sen yap, sen at.
Ayakları kapat. Evet. Sakla. Aferin sana. Gel hemen. Hazır. Sakla. Kalkla. Aferin sana. Geriye. Hazır. Hop. Çak çıkar. Çak çıkar. Koş bakalım. Hop. Koş.
Çok sert vurdu. Şöyle yaptım mı böyle diye vurursun. Nasıl?
Hadi bekle. Küçük Ömer. Hop burada. Bir daha yapacağız. Aç. Evet, geç üstünde. Evet, sakin. Sakin, sakin, sakin. Dur. Üç, dört, ayaklar kapalı. Beş, aç kapat. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hemen kaldır. Uzan. Bir, iki, üç, dört.
Sinop, Sinop'ta Özelim Projesi, e, bu proje fikri kıymetli eşimden çıktı. Kurum müdürlerimizle beraber olgunlaştırarak bu hale getirdiler. E, her şeyden evvel şahsım ve bu çocuklarımız adına eşim ve tüm kurum müdürlerimize teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Sinop, Sinop spor açısından, spor altyapısı açısından e, çok büyük ilerlemeler kaydetti. Sporun başkenti olmaya doğru gidiyoruz. Çok olağanüstü imkanlara sahip. Bu imkanlardan toplumumuzdaki dezavantajlı gruplarımızın, çocuklarımızın, özel gereksinimli bireylerimizin faydalanmasını istedik. Ve tüm spor altyapımızı haftanın bir günü bu çocuklarımıza tahsis ettik. Burada e, belirlediğimiz sekiz dokuz branşta lisanslı sporcu olacaklar. Hem spor müdürlüğümüzün gençlik merkezlerinden yararlanacaklar, yüzme havuzlarımızdan yararlanacaklar, e, dramalar yapacaklar, tiyatro yapacaklar, e, müzik yapacaklar. Her türlü e, spor dalıyla uğraşacaklar. Hem pandemi etkisiyle e, dışarı çıkamamanın verdiği bir elektriği üzerlerinden atacaklar. Ailelerinin daha mutlu olmalarını sağlayacağız. Çocuklarımızın bu tür etkinliklerle daha mutlu olmalarını sağlayacağız. Ee, ben eşime bu açıdan hani bu özel dezavantajlı grubumuza yönelik bu fikri ve projesi nedeniyle de tekrar teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
E, yöneticilik yapıyorum, temsil ediyorum. Ayrıca Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkan Yardımcısıyım. E, valimizin ve eşinin yürüttüğü bu proje Sinop'taki engelliler ve aileleri için müthiş bir şans. E, hatta bizim hayal ettiğimizin çok ötesinde bir şey. E, bu duyarlılıkla, bu hassaslıkla bu konuya eğilmeleri bizleri inanılmaz mutlu etti. Ee, en büyük rehabilitasyon, en yararlı rehabilitasyonun spor olduğunu düşünüyoruz. Ee, ve çocuklarımız e, çeşitli alanlarda burada spordan yararlanabilecekler. Ailelerimiz burada e, spordan yararlanabilecekler. E, bu spor salonu da Sinop için büyük bir şans. Birden fazla salonu bulunmakta. E, çocuklarımız çok mutlu. E, onların e, spor yapabilir olması, haftada bir gün onlar için bu salonun tahsis edilmiş olması e, inanılmaz güzel. İnanıyorum ki çocuklarımız da hem ruhen hem de e, bedenen e, inanılmaz gelişmeler olacaktır. Ben e, çok teşekkür ediyorum valimize ve çok değerli eşine saygılar sunuyorum.
Katkısı olacak bu projenin sizlere. Ben
Eee, çocuğum çok mutlu, emm, kendini çok iyi hissediyor, sosyalleşti, daha aktif. Bu proje için başta valimiz ve eşi olmak üzere bütün kurum ve kuruluşlara teşekkürümü sunuyorum bir anne olarak. Çocuğum çok mutlu.
çok teşekkür.